Kızılcık Şerbeti'nde dengelerin kökten sarsıldığı bir dönem başlıyor. Uzaktan bakıldığında kopmuş gibi duran ilişkiler, beklenmedik gelişmelerle yeniden aynı zeminde buluşuyor. Ömer ve Kıvılcım, geçmişte yaşananların gölgesinde ilerlerken kendilerini hiç istemedikleri bir meselenin tam ortasında buluyor. Ortaya saçılan bilgiler ikisini de aynı cephede hareket etmeye mecbur bırakıyor ve bu zorunlu birliktelik eski defterleri yeniden açıyor. Bu süreçte Bade cephesinde karanlık bir dönüşüm dikkat çekiyor. İç dünyasında büyüyen kontrol kaybı davranışlarına da yansıyor. Attığı her adım daha hesaplı ama aynı zamanda daha yıkıcı bir hale geliyor. Çevresindeki herkes için görünmez bir tehdit oluştururken sonuçları ağır olacak hamlelerin zeminini hazırlıyor. Fatih ve Başak arasındaki bağ ise adını koymadıkları bir gerilimle ilerliyor. Söylenmeyen her söz, bastırılan her duygu daha sert kırılmalara neden oluyor. Bu sessiz yakınlaşma dışarıdan sakin görünse de içten içe patlamaya hazır bir tablo çiziyor. Ünalı ailesinin evinde ise ipler giderek dolaşıyor. Masum görünen yaklaşımlar ardında gizlenen hesaplar ortamı sakinleştirmek yerine daha da karmaşık hale getiriyor. Salkım'ın adımları bu kaosu yönlendirmekten çok derinleştiren bir etki yaratıyor. Asil'in sahneye koyduğu planlar ise tüm hikayenin yönünü değiştirecek güçte ilerliyor. Nursema'yı duygusal bir çıkmazın içine sürüklerken Elif üzerinden kurduğu denge çok daha büyük bir çatışmanın kapısını aralıyor. Geçmişle yüzleşme arzusu yalnızca Abdullah'ı değil, çevresindeki herkesi etkileyecek bir fırtınaya dönüşüyor. Çimen ve Emir'in aldığı beklenmedik karar, geçmişte yaşanan benzer kırılmaları yeniden hatırlatıyor. Yaşanacak gelişmeler, bazı hikayelerin kapanmadığını ve bedellerin henüz ödenmediğini açıkça ortaya koyuyor. Yeni bölümler, cevap vermekten çok yeni düğümler atan, duygusal yükü her sahnede artıran bir sürecin başlangıcını işaret ediyor. Yeni bölüm analizimiz bu yöndeydi. Bir sonraki analiz videomuza kadar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkürler.